Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç Eylül Ankara yarış programına ait görüşlerimle karşınızdayım. Dün Bursa programında kısa bir değinmek istiyorum ki aslında düşündüğüm gibi yüksek bir ikramiye verdi. Ancak benim biraz daha yanlış tercihlerim dolayısıyla programda başarısız olduk diyebilirim. Bugün de Ankara'da her ne kadar azatlı bir bülten olsa da ben bu tarz programların para verebilecek potansiyelinin de yüksek olduğuna inanıyorum. Özellikle de program içerisinde bulunan şartlı bir koşularda da beklediğim sürprizler gerçekleşirse çok da inandığım bir bankomla beraber sonuca ulaşacağımıza inanıyorum. Ankara yarışlarının ardından da gün içerisinde hem Twitter hem de Facebook sayfam üzerinden Kocaeli için de tahminlerim sizlerle olacak. Şimdiden hem Ankara'da hem de Kocaeli programında bol şanslar dilerim. Tamamen ücretsiz şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerden gelen bu destekler sonunda da daha iyi olacağımızı söylemek isterim. Şimdiden destek olan herkese de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Dilerseniz biraz uzun da olacak ama Ankara yorumlarımıza başlayabiliriz. Yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olan iki yaşlı İngiliz atlarının şartlı bir mücadelesiyle Altılı Ganyan programına start veriyoruz. Buradaki isimlerin genel olarak çalışmaları birbirine benzerlik gösteriyor ki ben burada biraz daha temkinli davranıp kalabalık tutacağım. Ancak başta önereceğim üç isim olacak. Bunlardan ilki bir numaralı Argus Flick. Ee, yarış hayatına aslında yedinci ayda koşması beklenen bir isimdi ama o gün koşudan çıkartılmıştı bu isim. E, baktığımızda da Kösali ekürüsünde, yani çok iyi bir ekürü tarafından hazırlanıyor. Özellikle de anne kanattığında e, çok ciddi isimlerle de kardeş olan bu ismin e, bugün için yaptığı çalışmalarını da çok beğendim ben. Eğer ki yarış içerisinde problemler yaşamazsa, koşu başlangıcında ve koşu içerisinde de problemler göstermediği sürece ben bu ismin yarış hayatına kazanarak başlayabileceğini bekliyorum. Benim burada net favorim. Rakiphanesinde ilk önereceğim isim dört numaralı Golden Dragon. Bugün Ahmet Çelik tercihiyle bu koşuya katılacak olan Tay, Tur Demirkır gibi yarış hayatının ilk dönemlerinde ciddi beklenti olan ve beklentileri de karşılayan bir ismin anneden kardeşi. Genel olarak da uzun mesafeli çalışmalarını bu ismin beğendiğimi söyleyebilirim. Bugün eğer ki o da yarış içerisinde problem yaşamazsa Tur Demirkır gibi yarış hayatına kazanarak başlayabilir. Daha sonrasında önereceğim isim yarın muhtemelen de A G F tablosunda biraz daha geri planda kalacağını düşündüğüm beş numaralı Lovey Bond. Bu isme mutlaka dikkat edelim.
yedinci ayın başından itibaren yaptığı çalışmalarında çok çok iyi görünen ve orijini itibariyle de süratli bir yapısını olduğu, süratli yapısı olduğuna inandığım bir isim. Gerek babası Papa Clem'den gerek annesi Koca Hatun'dan süratli bir yapısı olduğunu düşünüyorum ki bugün de birinci kulvardan çıkıyor. Birinci kulvarın avantajını iyi kullanıp startla birlikte liderliği alabilirse önde giden isimlere iyi binen binicisi idaresinde bu liderliğini fotoya kadar taşıyabileceğini düşünüyorum. Eğer ki burada ufak oyun oynamak istiyorsanız ya da riskli başlangıç yapıp diğer ayaklarda biraz daha elimizin rahatlamasını istiyorsanız başta önerdiğim bu üç ismi değerlendirebilirsiniz. Ancak daha geniş oynayanlar için ve işini sağlam almak isteyenler için iki numaralı Early Burning, sekiz numaralı Forgive and Forget ve son olarak da grubun en erken doğumlu tayı olan üç numaralı Frofro'yu da yazarak bu ayakta biraz daha temkinli davranabiliriz. Sıralamam bir dört beş öncelikli önereceğim isimler. Ufak oynuyorsanız ya da risk almak istiyorsanız bu üç isimle geçebilirsiniz. iki, sekiz ve üç daha sonraki ihtimaller olarak değerlendirebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında gün içerisinde en zorlandığım ve kalabalık tutmak gerektiğine inandığım üç yaşlı Arap atlarının bin dört yüz mesafe kum pistte handikap on dört mücadelesi. Ben burada ilk olarak dört numaralı Munis ile başlayacağım. E, bu koşuda da sürpriz yapmaya en potansiyelli isim olarak görüyorum ki bu ismin son koşusunda e, yapmış olduğu dokuzunculuğu çok fazla dikkate almayın derim. E, bu isim o gün için aslında iyi koşmuş, koşuda kazanan ismin bir saniye gerisinde yakın farklarla bir sekizincilik elde etmişti. E, bugün bir önceki koşusunda da birçoğu geride bıraktığı rakipler yanında koşacakken değişen binicisi idaresinde sonlarda etkili ataklarıyla gelip koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. dört numaralı Munis benim bu koşu için favorim. İlk rakip olarak bir numaralı Araklı Güzel diyeceğim. Kazandığı iki yarışında da e, katıldığı son koşularında da yarış içerisinde problemler yaşamış bir isimdi. Bu isme baktığımız zaman o gün kötü bir sonuç alırken de e, yarış içerisinde anlık problemler yaşadığına inanıyorum. Daha sonrasında yapmış olduğu çalışmalarını da çok beğendim. Bugün koşuyu eğer ki iyi yerlerde takip edebilirse, önlere yakın bir yerlerde konumlanabilirse ben düzlükte rakiplerinden liderliği alıp fotoya kadar direnebileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında sekiz numaralı My Everything diyeceğim. Yarış hayatının ilk startında kazanan bu isim daha sonra çıktığı koşusunda dördüncü olduktan sonra yaklaşık bir dört beş ay kadar bir ara vermişti. Son yarışında da ara sonrasında çıkmış ve o günde start problemi yaşayınca koşuda da binicisi çok zorlamamıştı. Bugün nefes ve kondisyon eksikliğinin gidererek geldiğini düşündüğü, düşünüyorum bu koşu için. Eğer ki koşu içerisinde iyi yerleri tutabilirse düzlükte etkili bir performans sergileyebilir. Daha sonrasında beş numaralı Pakelif yarın muhtemelen de A G F tablosunun en üst sırasında yer alabilecek bir isim.
Grubun istikrarlı koşan ve göze çarpan ismi. Ben biraz daha geriye aldım bu ismi. Çünkü son koşularında biraz daha beklentimi karşılamadı ki özellikle de ekibi tarafından da son koşuda muhtemelen beklenti çok yüksekti ve grup koşuda start aldı. Bugün tekrardan kendisine uygun bir grubu yakalamışken sonlarda etkili olabilir. Daha sonrasında üç numaralı Başak Kurdu. Son çim yarış, son katıldığı çim yarışında satış koşusunu kazanan bir isimdi. Bugün bana göre daha da başarılı olduğu kum pistte e, sürpriz bir sonuca imza atabilir. Daha sonrasında sırasıyla da altı numaralı Eflin Eslem ve iki numaralı Karanura'yı da yazarak bu ayakta bu yedi isme şans verebiliriz. Sıralamam dört, bir, sekiz, beş, üç, altı ve iki şeklinde olacak. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı Ankara programının altıncı koşusuna geldiğimizde de bu koşuda risk alacağım. Yeni Mahalle Belediye Başkanlığı koşusunda üç yaşlı İngilizlerde ben iki isim yazıp burada risk alacağımı söyleyebilirim. Ee, önceliği de burada dört numaralı Etsuko'ya vereceğim. Etsuko son üç koşusunda kazanarak formunu çok ciddi anlamda yükselten ve yavaş yavaş istikrarlı sonuçlarının ardından da beklentiyi karşılayan bir isim. Bugün Ankara'da sevdiği çim pistte uzun mesafeyi de bulmuşken form durumu ve mesafenin de avantajıyla beraber koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Bana göre tek rakibi de bir numaralı Torgord olur. Yarın grubun en, en ağır kiloyla koşacak olan atı sezon açılışında aslında Adana'da Tendürek koşusunu kazanırken de dikkatleri üzerine çekmişti. Ancak daha sonrasında işler pek de istediği gibi gitmedi diyebiliriz. Bugün çok daha hazır şekilde buraya geliyor. Koşu içerisinde de baktığımızda önde çok fazla gidebilecek bir isim yokken yavaş tempolarda gidecek yarışta ön grubun hemen arkasında konumlanabilirse düzlük dönüldükten sonra öndeki rakibini atlayıp liderliği alıp haneye kadar bu liderliği taşıyabileceğini düşünüyorum. Benim burada riskli de olsa dört numaralı Etsuko ve bir numaralı Torgold'un bu koşu için yeterli olacağını düşünüyorum. Günün yedinci koşusu ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağında ise dört ve yukarı Arap atlarının şartlı beş mücadelesi bizleri bekliyor. Ee, yarın burada muhtemelen A G F tablosunda yüzde üç, yüzde dört oynanma oranı ile e, tablonun en dip sırasında yer alabilecek bir isimle başlayacağım. O da altı numaralı Beyaz Adam. Bugün bu ismi önermemdeki en büyük etken aslında Ankara sezonlarında hep dikkatle izlediğim ve hemen her sezonda da oynadığım bir isim. Ee, üstteki rakiplerine göre en az üç ve dört kilo avantajı olan bu isim baktığımız zaman son koşularında biraz daha etkisiz kalmış olsa da bugün tekrardan anlaştığı binicisi idaresinde sevdiği Ankara pistinde tempolarında yavaş gideceğini düşündüğüm yarışta sonlarda etkili ataklarıyla bir sürprizi gerçekleştirebilir. Benim burada favorim.
İlk rakip olarak üç numaralı Kaşemum Kara diyeceğim. E, koşuya baktığımız zaman altmış bir buçuk kilo gibi koşudaki en ağır sikletle koşuya katılacak bu ismin mevcut form durumu ile de dikkat çektiğini düşünüyorum. Son dönemde zaten ağır kilo ile mücadele eden bir isim ve bu mücadelelerinde de başarılı olmuştu. Bugün önde olur da eğer ki erken şekilde tempo olursa, koşu sürate binerse ben bu ismin sonlarda yapacağı ataklarıyla kilosundan çok fazla etkilenmeyip koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında iki numaralı Bordo Mavi. Bugün yarışta önde kim gidebilir diye düşündüğüm zaman muhtemelen beş numaralı Sehar liderliği alır. Bordo Mavi, Sait Bey, Megastar gibi isimler de arkasında gider ki ben Bordo Mavi'nin koşuda iki gideceğini düşünüyorum. E, son koşusuna da yaklaşık üç ay kadar ara sonrasında koşmuş ve o gün içinde e, net bir şekilde yarış gösterilmişti bu isme. Bugün tekrardan sevdiği Ankara pistine daha hazır şekilde geliyor. Koşu içerisinde de bu koşuyu kendisine hazırlayan binicisi idaresinde önde eğer ki öndeki ismi elinden fazla kaçırmaz ve arkasında sabırlı bekleyip virajda hamle yapabilirse ben düzlükteki liderliğini rakiplerine direne direne koşuyu kazanmasını bekliyorum. Mutlaka bu ismi de değerlendirelim. Eğer ki ufak oynuyorsanız bu üç ismi de e, bu koşu için değerlendirebilirsiniz. Ancak daha geniş oynayanlar için yine ön gruba yakın gidip e, beklediğim hamleyi eğer ki bordo mavi yapamazsa e, bu, bu hamleyi yapabilecek potansiyelde olan dört numaralı Sait Bey ve son olarak da her ne kadar form durumunu beğenmesem de grubun kaliteli ismi bir numaralı Megastar, kırk dokuz günlük arası olsa da bugün yeterli hazırlıklarıyla geldiği koşuda koşuyu lehine çevirebilir diyorum ve burayı altı üç iki önde, dileyenler bu üç isimle geçebilir. dört bir daha sonra yazılabilecek isimlerdir diyerek geçiyorum. Günün sekizinci koşusu ikinci altılı ganyanın beşinci ayağında üç yaşlı Arap atlarının bin altı yüz metre çim pistteki koşusunda şartlı beş yarışta ben risk alacağım ve program genelinde yalnız başına bırakacağım isim olacak. Bugünkü gruba göre çok daha sert rakipler yanında son koşularında en azından kısa vade koşularda mücadele edip yakın farklarla koşudan üçüncülükler elde eden ve bugün çok uygun bir grup bulmuşken eğer olur da yarış içerisinde sıkıntılar yaşamazsa ben üç numaralı Nergizli'nin bu grubu çok rahat şekilde gerisinde bırakmasını bekliyorum. Program genelinde en güvendiğim isim diyorum ve günün bankosu olarak üç numaralı Nergizli'yi öneriyorum.
Günün son koşusuna geldiğimizde ise bölünen şartlı bir koşunun ikinci kısmındayız. Ee, yine kalabalık tutacağım bir koşu ama özellikle burada da çok sürpriz konumda çıkmasını beklediğim bir tay ile başlayacağım. dokuz numaralı Ravens. Ee, bu ismin dördüncü aydan itibaren çok iyi hazırlıklarla buraya geldiğini söyleyebilirim ki dördüncü aydan itibaren çok düzenli bir şekilde çalışmalarını gerçekleştiriyor. Özellikle de anne kanattığına baktığımız zaman Call to Victory, Kuloğlu gibi e, yarış hayatında damga vurmuş isimlerle e, kardeşliği bulunan bu ismin e, bugün de baktığımızda çok iyi yerlerde hazırlanarak geldiğini söyleyebilirim. Şeyda Ercan Ekürisi'nin ben atlarını genelde beğeniyorum. Bugün eğer ki bu isimde yarış içerisinde problemler yaşamazsa ben net şekilde sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Benim bu koşudaki net favorim. Çok çok önde tutuyorum. Olmazsa olmazım diyebilirim. İlk rakibi olarak da bu koşu için uzun süredir hazırlanan ve potansiyelli bir tay olduğuna inandığım, iyi yerlerde hazırlanan bir numaralı Atlantic, Atlantic Black diyeceğim. Bu ismin de mutlaka iyi yerlerde olacağına inanıyorum. Daha sonrasında sırasıyla binici faktörü ile muhtemelen favori hanesinde olacak dört numaralı Froster, uzun çalışmalarında iyi olan yedi numaralı Ron Wesley, Lord of Yıldızer ile anneden kardeş olan ve kumda iyi koşmasını beklediğim üç numaralı Catalyst ve son olarak da süratli bir yapıya sahip olduğuna inandığım, eğer ki liderliği alabilirse yine sürpriz yapabilecek olan beş numaralı Hulegühan diyerek bu koşuda da biraz daha olsun kalabalık tutmanızı tavsiye edeceğim. Sıralamam dokuz, bir, dört, yedi, üç ve beş şeklinde olacak. Ankara programına dair yorumlarım bu şekildedir. Herkese yarın için bol şanslar dilerim. Tekrardan hatırlatmam gerekirse yarın Kocaeli programı için hem Twitter'dan hem de Facebook üzerinden paylaşım yapmayı düşünüyorum. Şimdiden beğenen, paylaşan herkese, destek olan herkese teşekkür ederim. Tamamen ücretsiz şekilde videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yarın genelinde bol şanslar dilerim.